Zihninizdeki El Dorado imgesini unutun. Altınla kaplı caddeleri, mücevherlerle süslü tapınakları, hazine dolu odaları unutun. Gerçek çok daha tuhaf, çok daha kişisel ve çok daha derindi. Her şey burada, günümüz Kolombiya'sının serin dağlarının kalbindeki bu kutsal gölde, Guatavita'da başladı. Bir şehir değil, bir adamla. Yeni bir lider tahta çıktığında halkının önünde ilahi bir varlığa dönüştürülürdü. Bedeni tanrılara bir adak olarak hazırlanırdı. Baştan ayağa, ruhunun en derinliklerine kadar altınla kaplanırdı. O artık bir kral değil, El Dorado'ydu, yaldızlı adam. Bu zenginliğin bir gösterişi değildi, bu bir iadeydi. Muisca halkı için altın para değil, tanrıların, özellikle de güneşin ilahi enerjisinin bir tezahürüydü. Bu tören evrenle dengeyi korumak için yapılan kutsal bir fedakarlıktı. El Dorado'nun gerçeği buydu. Altından bir şehir değil, altından bir adam. Kutsal bir tören. Peki bu derin ruhani ayin nasıl oldu da dünyanın en tehlikeli hazine avına, binlerce hayatı yutan ve bir fetih çağını tanımlayan ölümcül bir yalana dönüştü? Yaldızlı adamın hikayesi Atlantik'i aşıp Avrupa'ya ulaştığında her anlatımda değişime uğradı. Altına aç bir kıta için bu hikaye sadece tek bir anlama gelebilirdi. Akıl almaz bir zenginlik. İspanyol fatihler Hernan Cortes ve Francisco Pizarro'nun Aztek ve İnka imparatorluklarından getirdiği hazinelerle zaten büyülenmişti. Bir adamın bedenini kaplayacak kadar altına sahip bir krallığın, duvarları altından, caddeleri mücevherden bir şehre de sahip olması gerektiği varsayıldı. Böylece bir ritüel efsaneye, bir adam ise bir şehre dönüştü ve bu altın ateşi yeni dünyayı kasıp kavurmaya hazırdı. Bu ateşin merkezinde İnka İmparatorluğunu fetheden adamın hırslı ve acımasız kardeşi Gonzalo Pizarro vardı. bin beş yüz kırk birde Pizarro, Tarçın ülkesini ve efsanevi El Dorado'yu bulmak için tarihin en büyük ve en felaketle sonuçlanacak seferlerinden birini başlattı. Quito'dan iki yüzden fazla İspanyol ve dört bin yerliyle yola çıktı. Ancak onları bekleyen altın değil, cehennemin ta kendisiydi. Ant dağlarının dondurucu soğuğundan sonra Amazon'un boğucu nemi ve bitmek bilmeyen yağmurlarıyla karşılaştılar. Yiyecekleri tükendi. Önce atlarını, sonra da köpeklerini yemek zorunda kaldılar. Hastalık ve yerli kabilelerin saldırıları yüzünden yüzlerce kişi hayatını kaybetti. on bir ay sonra Coco Nehri'nin kıyısına ulaştıklarında Pizarro'nun gücünden geriye bir enkaz kalmıştı. yüz kırk İspanyol ve üç bin yerli ölmüştü. Umutsuz bir halde olan Pizarro, teğmeni Francisco Orellana'yı elli adamıyla derme çatma bir tekneyle nehrin aşağısına yiyecek bulmaya gönderdi. Geri dönmesi emredilmişti. Ancak Orellana ve adamları Amazon'un güçlü akıntısına karşı geri dönmenin imkansız olduğunu anladılar.
Bu Pizarro'nun ihanet gördüğü ancak tarihin akışını değiştirecek bir karardı. Orellana geri dönmek yerine ileri gitmeyi seçti ve bu seçim onu ve adamlarını tarihin en inanılmaz yolculuklarından birine sürükledi. Aylarca, yaklaşık altı bin kilometre boyunca dünyanın en uzun nehrini baştan sona kat ettiler. Yolda günlüklerine kaydettiklerine göre binlerce insanın yaşadığı gelişmiş şehirler ve büyük medeniyetler gördüler. Hatta bir çatışmada erkeklerle omuz omuza savaşan kadın savaşçılarla da karşılaştılar ve bu sebeple nehri Yunan mitolojisindeki efsaneye atıfla Amazon adını verdiler. sekiz ay sonra Orellana ve adamları Atlantik'e ulaştığında bir efsaneyi kovalarken gerçek bir coğrafi keşif yapmışlardı. Ancak El Dorado'yu bulamamışlardı. Arkalarında bıraktıkları Gonzalo Pizarro ise aylar sonra hayatta kalan bir avuç adamıyla paçavralar içinde Quito'ya geri döndü. Orellana İspanya'ya döndüğünde bir kahraman gibi karşılandı ve Amazon'u kolonize etmek için ikinci bir sefer düzenleme izni aldı. Ancak bu ikinci girişim tam bir felaketti. Hastalık, firariler ve gemi kazaları seferi yok etti ve Orellana adını verdiği nehrin ağzında hayatını kaybetti. Bu El Dorado efsanesinin ilk ve en acı dersiydi. Altın arayışı keşiflere yol açabilirdi. Ancak bu keşiflerin bedeli neredeyse her zaman ölüm ve yıkım oluyordu. Bir efsanenin peşindeki bu takıntı gerçek bir coğrafi harikayı Amazon'u dünyaya tanıtmıştı. Ancak bunu yaparken sayısız hayatı da beraberinde götürmüştü. Efsane sadece İspanyolları ve Yalmanları değil, Atlantik'in diğer yakasındaki başka bir gücü de kendine çekmişti: İngiltere. Ve bu arayışın İngiliz yüzü bir şair, bir kaşif, bir saray mensubu ve bir maceraperest olan Sir Walter Raleigh'ten başkası değildi. Raleigh'in El Dorado takıntısı saf bir altın arzusundan çok politik bir manevraydı. Kraliçenin nedimlerinden biriyle gizlice evlendiği için gözden düşmüş ve Londra Kulesi'ne hapsedilmişti. Serbest kaldığında kraliçenin lütfunu yeniden kazanmanın tek yolunun İspanya'nın burnunun dibinden Peru'dan bile daha zengin bir imparatorluğu çalmak olduğuna inanıyordu. Onun hedefi efsanenin yeni adresiydi: Guyana'daki Manoa adlı altın şehir. bin beş yüz doksan beşte Raleigh ilk seferine çıktı. Önce Trinidad'daki İspanyol yerleşimini ele geçirdi ve burada El Dorado'yu arayan başka bir takıntılı olan Vali Antonio Berrio'yu sorguya aldı. Ardından Orinoco Nehri'nden içeri, Guyana'nın kalbine doğru yelken açtı. Yüzlerce kilometre ilerledi, yerli kabilelerle ittifaklar kurdu ve Avrupa'nın henüz görmediği manzaralara tanık oldu. Ancak Altın Şehir'den hiçbir iz bulamadı. Maddi olarak başarısız olan Raleigh, İngiltere'ye döndüğünde en güçlü silahını kullandı. Seferini anlatan Guyana İmparatorluğu'nun Keşfi adlı bir kitap yazdı. Bu kitap bir gezi günlüğünden çok usta bir propaganda metniydi. Raleigh abartılı bir dille, büyüleyici bir nesirle bulunmayı bekleyen inanılmaz zenginliklerin resmini çizdi. Altın bulamamıştı. Ancak El Dorado efsanesini İngilizlerin zihnine kalıcı olarak kazımayı başarmıştı. Bir hikayenin fiziksel realiteden daha etkili olabileceğini kanıtlamıştı.
Yıllar sonra bin altı yüz on yedide yaşlı Raleigh, Kral birinci James tarafından El Dorado'yu bulması için son bir şans verilerek Londra Kulesi'nden serbest bırakıldı. Ancak bu son kumarı tam bir felaketti. Sefer başarısızlıkla kalmadı, adamları kralın kesin emrine karşı gelerek bir İspanyol yerleşimine saldırdı. Raleigh İngiltere'ye eli boş döndüğünde onu bekleyen servet değil, İspanyolları yatıştırmak isteyen kralın emriyle cellatın baltasıydı. El Dorado efsanesi en ünlü savunucularından birini daha yutmuştu. Yüzyıllar boyunca Avrupalı kaşifler ormanlarda bir hayaletin peşinden koşarken efsanenin gerçek kalbi sessizce bu topraklarda atmaya devam ediyordu. El Dorado'nun sırrını anlamak için ormanlara değil, onu yaratan insanların ruhuna bakmak gerekir. Fatihlerin en büyük yanılgısı altını kendi değer sistemiyle ölçmeleriydi. Muisca ve diğer Kolombiya öncesi medeniyetler için altın bir zenginlik ölçüsü veya para birimi değildi. Altın kutsaldı. Güneşin fiziksel bir tezahürüydü. Güneşin gözyaşları veya güneşin teri olarak görülürdü. Değeri maddi değil, maneviydi. Bu parlak metal, ölümsüzlüğü, ilahi gücü ve kozmosla olan bağlantıyı simgelerdi. Bu yüzden altını eritip külçe yapmak yerine onu sanata dönüştürdüler. Tuncu adı verilen bu küçük adak figürleri gibi nesneler yarattılar. Bunlar tanrılara sunulmak, evrenin dengesini korumak ve ilahi lütuf istemek için kullanılırdı. Altın biriktirilmez, tanrılara iade edilirdi. Bu, Avrupalıların asla anlayamadığı bir dünya görüşüydü. Onlar bir hazineyi yağmalamaya gelmişti. Muiskalar ise bir adağa sunuyordu. Bu sadece bir hazine avı değildi, iki farklı evrenin feci bir çarpışmasıydı. Ve bu çarpışmanın merkezinde işte bu küçük, paha biçilmez eser duruyor. Muisca Salı. bin dokuz yüz altmış dokuzda bir mağarada bulunan bu eser El Dorado efsanesinin somut, tartışılmaz kanıtıdır. Yaldızlı adam törenini tüm detaylarıyla gözleri önüne serer. Ortada duran lider, etrafındaki rahipler ve kürekçiler hepsi burada. Bu, İspanyolların yanlış anladığı, uğruna binlerce insanı ölüme sürükledikleri o anın minyatür bir fotoğrafıdır. Gerçek El Dorado hiçbir zaman kaybolmadı. O bir şehir değildi ki bulunsun. O bu küçük salda ölümsüzleştirilen bir inançtı. Fatihler ormanda bir altın şehir ararken gerçek hazinenin, yani bu halkların zengin kültürel ve ruhani dünyasının üzerinden geçip gittiler. El Dorado ateşi fatihlerle birlikte sönmedi. Sadece şekil değiştirdi. yirminci yüzyılın başında efsane son büyük kurbanını buldu. İngiliz albay ve kaşif Percy Fawcett. Percy Fawcett, El Dorado'nun modern bir versiyonunun peşindeydi. O altın değil, kanıt arıyordu. Amazon ormanlarının derinliklerinde unutulmuş yüksek bir medeniyetin kalıntılarının yattığına inanıyordu. Bu şehre Kayıp Şehir Z adını verdi. Onun için Z bir hazine değil, tarihin kayıp bir halkası, bir tür cennet bahçesiydi. Yıllarca Amazon'u araştırdı, inanılmaz zorluklara katlandı ve eski metinlerden ve yerli efsanelerinden ipuçları topladı. bin dokuz yüz yirmi beşte oğlu Jack ve onun arkadaşıyla birlikte Z'yi bulmak için son bir sefere çıktı.
Medeniyetin sınırında başarısızlıktan korkmanıza gerek yok diye yazdı karısına. Ve sonra üçü de birden Amazon tarafından yutuldu. Bir daha onlardan asla haber alınamadı. Percy Fawcett'ın ortadan kayboluşu El Dorado efsanesinin son ve en trajik bölümü gibi görünüyordu. Bilim dünyası Orellana'nın gördüğü şehirlerin ve Fawcett'ın hayal ettiği Z'nin birer fantazi olduğuna konusunda hemfikirdi. Amazon'un asidik toprakları ve zorlu koşulları büyük ve kalıcı medeniyetlerin gelişmesine olanak tanımıyordu. Efsane romantik bir hayal olarak rafa atılmıştı. Ta ki bugüne kadar. yirmi birinci yüzyılda LİDAR adı verilen bir teknoloji arkeolojide devrim yarattı. Uçaklardan gönderilen lazer darbeleri yoğun orman örtüsünün altına nüfuz ederek zeminin detaylı bir haritasını çıkarabiliyor. Ve bilim adamları bu teknolojiyi Amazon'a çevirdiklerinde buldukları şey nefes kesiciydi. Ağaçların altında yüzyıllardır gizlenmiş, unutulmuş bir dünya yatıyordu. Orellana'nın gördüğü, Fawcett'ın hayal ettiği o büyük medeniyetler gerçekti. Yüz binlerce insana ev sahipliği yapan, Orta Çağ Londra'sı veya Konstantinopolis kadar büyük, karmaşık şehir ağları, yollar, kanallar, anıtsal höyükler hepsi oradaydı. El Dorado altın şehir bir yanlış anlaşılmadan doğan bir yalandı. Ancak bu yalanın yarattığı takıntı kaşifleri bir kıta boyunca ölüme sürükledi.
Ve onlar bir hayaletin peşinde koşarken, farkında olmadan çok daha değerli bir şeyin, gerçek medeniyetlerin kalıntılarının üzerinde yürüyorlardı. Fatihler altın şehirlerini asla bulamadılar. Ama aslında her zaman onun üzerindeydiler. Amazon'un gerçek hazinesi topraktaki altın değildi. Asıl hazine bizim ancak şimdi yüzyıllar sonra yeniden keşfetmeye başladığımız o unutulmuş şehirler ve kayıp tarihti. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.